Şimdi bir şey net konuşalım. Bir göğüs hastalıkları uzmanı arkadaşı falan da davet edebiliriz. Burada bu konuyu uzun konuşabiliriz. Elektronik sigara eşittir sigara. Elektronik sigara sigaradır. İçinde nikotini yok ama bunun, ama düşük. Sigara sigaradır. Gebelikte sigara önermiyoruz. Gebelikte sigara bebeğe zarar verdiği kesin olan bir şey. Ve yani şimdi burada yok, içeride de kitaplarım, kalın kalın kitaplarım var. Bir görmüşsünüzdür geldi o bekleme odasında gösterdiğim o kalın kitaplarda gebelikte hani madde kullanımı diye bir bölüm var. İşte gebelikte marihuana diyor. Şöyle bir sayfa ayırmış ona. Gebelikte alkol işte iki sayfa ayırmış. Gebelikte sigaraya dört sayfa ayırmış. Yani tabii marihuana için gebelikte demiyorum da gebelikte sigara içmememiz gerekiyor. Gebelikte elektronik sigara da içmememiz gerekiyor. Elektronik sigara eşittir sigara. Daha ilk başından itibaren düşük, erken doğum, gebelik zehirlenmesi, düşük doğum ağırlığı, anne karnında bebeğin ani ölümü, işte doğduktan sonra ölümü vesaire gibi. Hatta bebek doğmuş, otuz yaşına gelmiş, bozuk yağ profili ve işte metabolik sendroma eğilim gibi riskleri arttırıyor annenin sigara içmesi. Gerçekten anne sigara içer, bebek öksürür.